Merhaba bulmaca sever dostlarım. Sen de Bul ailesine hoş geldiniz. Bugün 12. bölüm Aslan Farkı Bul videosundan 10 görselin yer aldığı yeni bir fark bulmacasıyla sizlerleyiz. Fotoğraf bulmacalarında gizli farkları bulmak için süreniz 20 saniye olacak. Sen de bulmak istiyorsan videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Hadi başlayalım. İyi seyirler. İlk görselimiz geliyor. Hazır mısınız?
Dünden hazırım. Gönder gelsin.
O halde geri sayıyorum. 3, 2, 1, başla.